Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hill Climb Racing karşılaştırma videosu yapacağız. Hemen Hill Climb Racing bire geçelim ve sonra da ikinci oyuna geçeceğiz. İkinci oyunu yeni indirdim. Şimdi Fingersoft'un yaptığı ilk Hill Climb Racing oyununa giriyoruz. Yani Hill Climb Racing bire. Bakalım Hill Climb Racing bir mi daha iyi yoksa Hill Climb Racing iki mi? Hemen kırsalı seçelim. Buradan Hill Climber'ı veya motocross seçelim. Ve hemen başlayalım. Mesela oyun böyle klasik. Böyle. Yani amacımız dümdüz gidiyoruz. Fingersoft'un bütün oyunlarında. Amacımız bu. Ya kafayı çakmadan gideceksin ya da gidebildiğin kadar gideceksin. Amaç bu. Sadece iki tane var. Zaten ikinci amaç da birinci amaçla aynı. Bir tek onun daha detaylı anlatımı. Daha açık anlatımı. Evet, kafa gitti. Bu oyun parantezi attık. Oyun parantezi beş yüz elli bir eşya arıyorum. Bu şakayı ne kadar yapacağım bilmiyorum. Ama Hill Climb Racing koymuş bu şakayı. Ben yapmayacağım. Of. Bayağı taklar filan atıyoruz. Oo, parante attım. Yani ne desem, güzel oyun. Kolay da. Yani eğer bu oyunu sevmiyorsanız oynamayın. Eğer veya kanser ediyorsa, sinir bozucuysa. Mesela ben şu an hep bir yılın kafasını kırıp duruyorum yanlışlıkla. Yani Fingersoft güzel oyun yapmış. Finlandiyalı bir şirket Fingersoft. Ve sadece Hill Climb Racing diye bir şey yapıyor. Oyun serisi çıkartıyor. Hop. Çok güzel atlıyor. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen oyundan çıkalım. Ve Hill Climb Racing ikiye geçelim. Bakalım kaç dakika olmuş. iki dakika olmuş. Bayağı bakacağız demek ki buna. Bakalım grafikler nasılmış. Ben çok az oynadım. Yükleme ekranı da güzel.
Aa, yeni bir başarım geldi bana. Hadi bakalım. Etkinliklere girelim. Hmm. Kupa, macera. Kilidini açmak için üç bin beş yüz sıralama kupasına ulaş. Yapamadım ben onu. Toplam mesafe filan. Araç gücü filan. Mesajlar, haberler yani. Kreatif. Kilidini açmak için Bronz üç kupasına ulaş. Her şeyde kupa istiyor be. Yeni girdim diye. A, birazdan bizi Hill Climb Racer, ay Hill Climber M K iki verecek. Gelin başlayalım. Benim araç bu. Hadi bakalım. Hep de Finlandiyalı çıkıyor. Oyunun yapımcıları Finlandiyalı olduğu için. Ama emin olun ki hepsinden daha iyi oynuyorum. Mesela böyle ne diyeyim, üç boyutlu gibi yapmışlar ama mesela bak şu ev güzel. üç boyutlu filan. Galiba. Bak yavru inek var. İnekler var, hareket ediyorlar. Görev tamamlandı. on kupa yarışını tamamla. Başarım. İşler kızışıyor. Devam. Kusursuz başlangıç. Bak böyle haritalar var mesela. Bak. Öyle yapmayacağım işte Dimitri Efendi. Çok kötü sürüyor Dimitri. Mesela Keke daha iyi sürer. Ama sadece bir santimlik hata veya bir yer için en arkada oldu. Çok iyi. Evet, mükemmel. Burayı da tamamladık. Reklam arası mı? Hayır. Hayır. Ah, çok iyi. Korktum ben de. Günlük görevleri. Ah, Hill Climber M K iki. Çok iyi. Başarım. Başarının kilidi açıldı. Can't go wrong with more bronze. Aa, yarış kazan Hill Climber. Altı yarış yani. Görev tamamlandı mı? Oo, elmas verdi biraz. O zaman onu açabiliriz bununla.
Oo. Ee, hemen aha devasa ikiz turbolu V sekiz ile donatılmış mükemmel bir şaşi. Harika bir offroad deneyimi sunar. Bir yılın eski favorilerinden olan bu araç gezegenin en hızlı araçlarından biri. Galiba ironi geçiyor da. Bill kumsallarda uzun sürüşlere bayılır. Kilitle. Hadi bakalım bunu alalım. Çok iyi. Görünüme bakalım. Rengini değiştirebiliyormuşuzdur umarım. Evet. Değişik değişik görünümler var. Ah, bu lastik komik gözüküyor ona. Bence mavi yapalım ikisini de. Öyle söyleyeyim. Mavi olsun. Şunu da mavi yapalım. Tamam, böyle güzel oldu. Hemen başla diyelim. Hadi bakalım. Kusursuz başlangıç. Daha en baştan açtım ya. Şanslıyım. Çok iyi bu arada araç. Performans olarak. Daha hatta Hill Climber M K iki bile görev gelmiyor. Of, öldük öldük. Bir yılın kafası kırılmadı. Öldü direkt. Ah be, kusursuz başlangıç olmadı. Hop, bas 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 bas. Valde hangi ülkeden belli değil, gözükmüyor. İnterneti yok galiba. Of, harika gidiyorum. Hepsi noob. Çok iyi. Büyük atlama. Ah, olmadı. Up, çok büyük atladım. Dünya rekoru kırdım. Herkes düştü. Görev tamamlandı. yedi yüz elli metre sür. Yakıt da var bu arada oyunda. Eski oyunda olduğu gibi.
Fogo Famoso denen noob ölmüş. Hiç kimse beni geçemiyor. Birinci oldum. Reklam arası. Tamam, bu çıkacaksa sıkıntı yok. Hadi bakalım, yeni harita geliyor. Hmm, değişik oyuncular var. Başlayalım. Kutusu başlangıç. Clean Cafe. Çok hızlı gider bu. Of. Boom. Aa, çat diye bir ses geldi. Bir yılın kafa gitti muhtemelen. Kusursuz başlangıç. Hadi bakalım. Bu Hindistanlıları geçtim. Anis Kassas zaten oldu. Hiçbir şey olmadı bana. <laughs> Mükemmel. Görev tamamlandı. üç kupanın kilidini aç. Yeni kupa. Gladyatör eldiveni. Şunu alalım bence. Ne çıkacak? Hadi be, bir şey çıksın. Ah hayır. Video izlemeyeceğim asla. O son para. Yeni sürücü arabası. Boşa geldi be. Aha. Hadi be. Sadece bunlar geldi. Aha. Bunu açabiliyorum. Yes. Yes. O ne? Spoiler. Görünüm. Spoiler geldi. Aa. Hadi be. Bence bunu alalım, bu güzel. Hadi be. Ee, rastgele yapalım. Klasik arabayı yaptı. Tam klasik olsun. Hill Climber B K iki de öyle yapalım. Klasik olsun. Klasik araba.
Parçalar. Dur burada değil. Şeyde. Hill Climber'da. Oo, bu güzel işte. Takamıyor muyum? Yes, taktım. Aa, kötüymüş be. Burada. Kilidini açmak için bu. Tamam. Kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş. Hemen bir tane yapalım. Kusursuz başlangıç. Uf. Uçtum da. Ters takla attım. Ters parata değil miydi ya onun ismi? Eski oyunda öyleydi ismi. Harita kasıyor çok az. Harbi. Güzel ha. Bayağı güzel harita. Kafayı kırdım. Tırmanıcı kulübesinin ötesinde. Hadi bakalım. Kusursuz başlangıç. Aa, beni geçti. Beni geçti, beni geçti. Geçemezsin beni. Umarım kafan kırılır. <gasps> Taklı mı? Çok iyi attı. İkinci sıra. Çok iyi. Reklam arası. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Hill Climb Racing karşılaştırma bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, özellikle en çok hangi Hill Climb Racing oyununu seviyorsanız söylemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.